Hepinize yeni bir videodan merhaba demek istiyorum arkadaşlar. Bugün anlatacağım uygulamalar çok çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Telefonunuzda olması gereken uygulamalar diye de bir başlık atabilirim. Tam emin değilim ama bu uygulamaları kullanırken gerçekten ben çok çok zevk aldım. Sosyal medya paylaşımlarım sanki birazcık daha kaliteli olduğunu düşündüm. Bununla neler yapabilirsiniz? Uygulamaları çok çok iyi kullanırsanız bunlardan para da kazanabilirsiniz. Örneğin bir iş aldınız, kafenin ufaktan böyle bir konum reklamını aldınız. Hani böyle bilinmedik bir yerde bir kafe açılır, oraya gidiş yönü tarif edilir, yol çekilir vesaire vesaire. Kurgu bu şekilde devam etsin diyorum. Onu çekeceksiniz. Bu montaj programıyla onu yapabilirsiniz. Ya da fotoğraf çekeceksiniz selfie ya da arka kameradan. Bunu nasıl shoplayabilirim? Ya da bumerang'a çevirmek istiyorsunuz. Neon efekti eklemek istiyorsunuz. Ya da kameranın karşısında dans ediyorsunuz. Vesaire vesaire. Buna neon eklemek. Bunu normalde Adobe After Effects programıyla yapıldığını ben biliyorum. Daha önce o programı kullanarak dans efekti, neon efekti yapmadım ama birkaç tane videosunu izlemiştim. Uygulamaya videonuzu yüklüyorsunuz. Neonlu bir dans videosu exportunu alıyorsunuz. Gerçekten çok hızlı, çok kullanışlı. Ben beğendim. Instagram'da da bu Apple çerçevesine böyle yanar dönerli bir neon paylaşmıştım story'de. Bunu hemen gelsin demiştiniz. O neon efektlerini de o uygulama üzerinden yapıyorsunuz ve yüzlerce binlercesi daha var. Şimdi direkt onları ben size göstereyim telefondan. Telefonda şarja bırakmıştım. Birazcık dolsun dedim. Hemen buradan uygulamalarımızı açalım. İlk önce e, dans efektini, neon efektini göstermek istiyorum. Hatta ben şuradan bir ekran kaydı da başlatayım telefondan. Gösteremediğim yerleri buraya da eklemiş olurum. Burada yüzlerce neon efekti var. Ben buradan selfie'ye tıkladım. Şunu kullanmak istedim. Hemen şuradan da göstereyim. Şu adamın etrafından neon geziyor. Bunu kullan dedim ve bir tane fotoğraf seçmek istiyorum. Evet, resimlere geldim. Yeni bugün çekilmiş olduğum bu videoya özel fotoğraflar da var. Yine aynanın karşısında da var, normal de var. Hemen şöyle yüklensin. Bu şekilde gerçekten kullanışlı. Ya diyorsunuz ki ben bunu kullanmak istemiyorum. Mesela burada bayan dans ediyor. Birkaç tane daha var. Evet, bu olabilir ama ben bu şekilde bir video çekilmedim. Ne yapabilirim? Aa bak, bu biraz daha şey ama çok basit geldi bana. Arkadaşınızla o bak şu birazcık daha profesyonelmiş gibi. Ben de burada konuşuyorum, bir şeyler anlatmaya çalışıyorum.
Kardeşim arka planda konuşmuş. Bu da bu şekilde bir efekt. Bu da güzel. Bakalım başka. Hızlı hızlı. Ya bir dünya var. Başka var mı bakalım. Mesela burada kategoriler de var. Bu kategorilere göre ya bak mesela şu şunu yapmak, bu şablonları nerede kullanabiliriz? Kendimde bir deneyim. Evet. Bu efekt de güzel. Bu şablon da güzel arkadaşlar. Başka var mı? Foot diyelim. New. Bakalım yenilerde neler var. Ya birbirinden farklı, birbirinden güzel e, efektler, şablonlar bulunuyor. Bu uygulamayı kullanarak sosyal medya hesabınızda, TikTok'ta, herhangi bir sosyal platformda da paylaşabilirsiniz. Gerçekten kullanışlı bir e, uygulama olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Hikayede bahsetmiş olduğum mesela arka plan ya da kapak fotoğrafı olarak şöyle yapayım, yansımasın. Evet. Bunu kullanabilirsiniz. Mesela şurada bir sigara e, dumanı var. Şöyle göstereyim. Ekran kaydında da zaten göreceksiniz. Burada farklı farklı ekranlar da var. Ha, kedi. Vay. Bak bu güzel. Bunu ben de yaparım. Ama şimdi fark ettim arkadaşlar. Mesela bu kediye birim olarak, e, uygulama birimi olarak Z on yazıyor. Benim hesabımda Z sıfır. Herhalde bu e, uygulama puanı gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama ücretsiz olanları da var arkadaşlar. Hemen şöyle aşağılara inersek. Mesela karambit var. Karambit Z on istiyor. O Z bine kadar gidiyor. Ama güzelmiş. Onu beğendim. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Z on. Hmm. Bence kullanışlı fakat bu uygulama puanlığını çözemedim arkadaşlar. Ücretsiz olan kısmını da sizler de benim gibi kullanabilirsiniz. Ben de birkaç tane görsel buradan kullanıyorum. Bir sonraki uygulamaya geçebiliriz. CapCut ve PicsArt'ı anlatmaya gerek yok. Çünkü PicsArt'tan fotoğraflarınızı düzenleyebilir. Hatta şöyle hemen girip göstermek istiyorum sizlere de. Buradan mesela şöyle öncesi ve sonrası olarak e, efektli bir e, görsel kendinize hazırlayabilirsiniz. Ayrıyetten birçok tasarım yapabilirsiniz. Mesela şu güzel olmuş. Üstteki bulutlar öncesi sonra. Öncesi sonrasılar güzel ama çok abartılı böyle renk tonları, patlak bir renk tonları, mesela şu kadının öncesi sonrası. Sonrası kötü bence ya. Öncesi adı neyse de sonrasını beğenmedim. Her neyse buradan hemen çıkıp CapCut'a girsem mi girmesem mi bilmiyorum ama bilmeyenler için gireyim. Şöyle göstermek istiyorum hemen buradan. Mesela ben bu videomu şöyle açayım.
Bu videonun, bak bu efekti de ben daha yeni ekledim. Bunu da burada yaptım. Buradan sesini kıstım. Gerçekten kullanışlı. Mesela telefondan e, video çektiniz, YouTube'a yükleyeceksiniz. Editini buradan yapabilirsiniz. Buradan mesela çıktı alacaksınız. dört K altmış F P S'e kadar da çıktı alabiliyorsunuz. Ay şöyle çıktı alıyordum az kalsın. Bunu da geçiyorum. Logo Esport Maker. Logo Export Maker ben gayet beğendim. Gayet çok güzel çalışan bir program. Hemen şuradan mesela sıfırdan başlayalım. Mesela background. Background seçelim. Background nasıl bir şey olsun? Ben şurada mor bir background görmüştüm. Mesela böyle bir background da kullanabilirsiniz. Arka plan olarak bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama bakalım şu nasılmış. Hmm, gizemli duruyor. Şöyle. Ben sade ile devam etmek istiyorum. Moru da beğeniyorum. Hmm, mesela bunu seçtik. Ondan sonra mesela şunu eklesem mi? Şunu ekleyip büyütelim. Güzel mi? Beğenmedik. Bunu kaldıralım. Background'ımız da değişti onu güncellerken. Hızlı olsun diye, örnek olsun diye hızlıca seçeceğim ben şimdi. Mesela seçemiyorum. Hepsi de çok çok farklı. Şöyle mora yakın. Bu neymiş? Hadi örneğin bu olsun. Yani ben bunu beğenmedim ama hızlı hızlı olması için şunu şuradan kaldıralım. Mesela background'umuz hazır ve logomuz hazır. Bunları kilitledim bir daha e, bozulmaması için. Text'e geldim. Mesela buraya Ömer Dede yazdım. Nick'im neyse yani. Mor yapalım. Ben mor beğendiğim için yapalım dedim. Ya yazı fontları da seçenek olarak var. Yok değil. Şöyle örnek olması şartıyla şöyle ortaladık. Bunu da kitle dedim. Yani yazıyı biraz daha büyütürüm. Renk, arkasına renk ekleyebilirim. Ya da bir tane daha logo çıktısını alırım, küçültürüm. Onu da bu logonun böyle kenarına gölge şeklinde ekleyebilirim. Ya da mesela bu logonun aynısını aynı boyutlarda birazcık blurlu ve parlaklığını düşürürüm. Tam aynı ölçülerde büyütürüm. Sanki bunun arkasında gölge varmışçasına. Bu tamamen sizinle alakalı olan bir şey. Size bağlı olan bir şey. Ben şuradan ekran kaydını durduruyorum. Fazla yerimde kalmamıştı. Başka buradan Foodie var. Evet, Foodie'yi de buradan gösterebilirim. Foodie'de fotoğraf ve videolarınıza efektler ekleyebileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Bu da kullanışlı. Bunu da yeni buldum arkadaşlar. Bunu ben de kullanıyorum. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, bu şekilde kalitelendirebilirsiniz videolarınızı, fotoğraflarınızı, işte logonuzu yapabilirsiniz buna. Logoyu çıkardıktan sonra bunu video halinde animasyon bir şekilde yapabilirsiniz. Geçiş efekti eklersiniz. Bir alev yanar, logo çıkar gibi gibi gibi. Bu sizin kurgunuza bağlı bir şey. Ben yararlı bulduğum uygulamaları, sizin de işinize yarayacak uygulamaları derledim sizler için arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videolarında ve yararlı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.